Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin ikinci bölümündeyiz. En son bölümde bildiğiniz üzere bankaya baskın yapmıştık. O bankayı şurada yeniden yapmaya başladılar. Üstünü kırdılar. Bu bölümde de duyduğum kadarıyla köylü kaçırılmış bir tane. Onu bulmaya çalışacağız. Bir de şuraya yeni bir tane galeri açıldı. Onu söyleyeyim. Oradan araba alıp zaten galeri kurmaya çalışacağız. Kendi galerimizi. Şimdi oradan araba almak için önce paramızı almalıyız. Geçen bölümden kazandığım para bayağı çok fazla. Yani 5000 lira diyelim. Öyle kazandım. Size o kısmı göstermedim. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar paramızı yanımıza aldım şimdi. Para yanımda durmalı, yoksa araç nasıl alacağım? Allah. Sen yanına dur, belki bir işe olur. Evet. Şimdi gidelim galeriye doğru. Sonra o köylüyü de bulmalıyız arkadaşlar. Bu ne? Oh, bu da mı araba bakıyor ya benim gibi? Sandık, para sandığı, satıcı. Arabanın fiyatları 3000 TL, 3000. Şu ikisi renk farkı herhalde. 4500, bizim 5000 liramız var. Bunu da alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Römork dahil diyor. Yani şu arkasındaki şey. Ben bunu almak istiyorum ya. Zaten 2000 liram artar değil mi? Harcanmış para. 3 kaç diyordu? Evet, 3000 lira. Arabamızı aldık şimdi. Allah bereket versin kardeşim. Bir insan bir bereketini gör der ya. Şimdi bir etrafta devriye gezelim bakalım. Kaçırdıkları köylüyü. Bir de orada ne var? Bir şey hareket. Arkadaşlar kaçırdıkları köylüyü buraya koymuşlar. Ben neden böyle geri geri süreceğim arabayı? Çok yavaş gidiyor. Aman ya. Hop hop. Araba baga girmesin. Baga girdiği zaman hop, yalnız çok iyi. Dıştan görünüşüne bakalım bir de. Yalnız çok iyi, her yerden çıkıyor araba. Ops, arabadan inmeyi unuttuk. Yeniden buraya geleceğim hiç aklıma gelmemişti. Al canımız. Geçen bölümden kalma kılıçların hepsini topladım sonra.
Tamam. Şurada silah şeyi vardı, otomatı. Hatırlarsınız. Şimdi silah otomatından bu ne ya? Şu taramalı tüfeğe benziyor. Alalım. Basit. Şimdi ona şarjör değil de mermi alalım. Herhalde sniper diyor. Ne olur ne olmaz. Bundan ekleyelim. Bundan da ekleyelim. Silah çalışacak mı? Aman. Bu kadar silah yeter ya. Şimdi çok fazla şey yapmaya gerek yok. Oraya baskına gitmeliyiz şimdi. Nerede? Şurada. Bu buradaysa bunun şu tarafında tabii. Arabamızı şuraya park edelim. Orada var. Bu blok nasıl uçabiliyor? Ne oldu, vuramıyor musun? Aa, vuruyorlar. Mermi değiştiremiyorum. Hiçbirinin mermisi değişmiyor. AK. Ya hayır. Ne oldu? Vuramıyorsunuz. Ya kafasından vuralım, öylece bakıyor. İnşallah başka kalmamıştır. Şurayı bir kontrol edeyim. Tamam, kameralar var. Kameraların şeyi her bölümde zaten sandığa koyuyorlar akıllılar. Ha, kaçırdıkları köylü burada, tamam. Çık. Bu burayı çekiyor. Şurada buton var herhalde. Neyse bunu yanımıza alalım. Tabancayla gideceğiz. İnşallah hiç kimse yoktur. Bir dakika. Ah, tamam. Şu ne işe yarıyor çok merak ediyorum. Deneyeceğim.
Panik butonu ops. Seni çıkaralım hemen buradan. Benimle gel köylü. Köylü bey. <laughs> Naz yapıyor ya. Ya gelecek misin? Ya gel. Neyse. Gelir o ya. Biz burada onu beklemeyelim bence. Yoksa birazdan buraya doluşurlar. Silahları toplayalım. Satarız sonra. Her zaman yanında bir tane blok tutmak en iyi şey. O geliyor. <gasps> Bu kendine asker yaptı. Deli midir nedir? Gitti onu kurtardığımız halde kendine asker yaptı akıllı. Ya o şimdi beni arardı ya. Vurmak zorundaydım. Ben de yani köylülerin vallahi da billahi de aklı yok ya. Oyunun programlaması bence hatalı. Evimize dönelim. Şimdi şu arabaya da bir tane garaj yapalım. Bir de etraftaki düşman köylüleri temizleyelim. Şimdi aldığımız bıçak falan her şeyi buraya koyuyorum. Yalnız bu sandık dolar birkaç bölüme. Bunları neden biriktiriyorsun diyeceklerdir. Bu köye arada bir zombi saldırısı oluyor böyle topluca. Şu kamera çalışıyor mu Allah aşkına? Bir. Ah. Buraya bakıyor. Tamam. 2. O da buraya bakıyor. 3. 3 çalışmıyor. Zombi saldırısında diğer köylüleri silahlandırmak için bunlar. Koy. Koy. Ya silahlara yer kalmadı. At. At. Sizi tık tık tık. Şunların üzerini kapatalım da yok olsunlar. Akşam mı oluyor? Evet. Uyuyalım hemen.
Ya ben dedim bunu araba yapmazsam biniyorlar. Çıkar mısın arabamdan? Sağ ol. Ya çık arabamdan ya. Bunda da biz iyi ki bir ev arkadaşıyız. Vallahi hiç ev yapamam. Minecraft'ta ev yapmak çok uğraştırıyor. Benim de canım sıkılıyor. Şuraya doğru kazalım. Kapalı bir tane garaj yapalım. Bir tık. Şu anda köyden biri gibi durmalıyım. Ya yine mi sen çık arabamdan? Hiç seninle alışveriş yapmam. Bir de ya 27 tane patatese bir zümrüt. Tamam iyi de. Gider misin kardeşim? Alışveriş yapmayacağım diyorum. Ha, yavrusu da mı var yoksa? Bebeği. Çıkar mısın? Çık. Çık. Bak ateş ederim. Allah. Gerçekten akıllılar ya köylüler. İyi anlamda değil, kötü anlamda akıllılar. Bak çık arabamdan kardeşim, çık. Sen ne ara oturdun ya? Hiç araba görmemişler gibi. Bir an uçacağım sandım. Şunları şöyle kapatalım. Ben şunu merak ediyorum. Bu oyunda köy arabaya böyle anahtarlık falan olması gerekmez mi? Bir daha bir fiyatlara bakalım da yeni arabalar gelsin. Bu hala burada oturuyor. Bir şey demiyor musun? Tamam ben vuruyorum o zaman. Vuramadım. Kafa kafa. Seni kurtardım. Bir de seni burada para ödemeden adam yarım saat arabada bekliyor ya. Haydi rastgele. Evimize gidip klasik bir video bitiriş yapalım. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.